Evet.
Söyle babaanne.
Çattı.
Söyle.
Babaanne şimdi
Söyle söyle baba.
Söyle.
mani mi söyleyeceksin, şarkı mı söyleyeceksin?
Vallahi
İnan bak hiçbirini bilmem.
bir tane söyle.
Unuttum vallahi unuttum.
Bildiğin kadar söyle.
Unutma galiba, unutma hadi.
Hiçbir şey bilmem.
Bildiğin kadar söyle.
Bak.
Dur bir şey hatırla desek hatırlarsın canım.
Hadi. Hatıra hadi.
İnan bak hiçbir şey bilmem.
Dede sen hatırlat da o söylesin baba.
Hı.
Bak. <laughs>
<laughs> Otur babaanne otursana.
Hadi kalem. Babaanne, hadi kalemim gümüş diyeceksin hadi.
Hey. Kalemin gümüşün filan bilmem oğlum.
Dedem öyle dedemin.
Ne diyor?
Kalemim gümüş falan biliyordu diyor.
Ya ben o eskiden.
Vallahi dede bilmiyor. Babaannem kalemim gümüşü bilmiyor.
O bilir o şimdi gelir aklına gelir de.
Sen biliyorsun.
Söylemek istemiyor öyle mi?
Artık dişini takmaya gitti baksana.
Ha, dişini takmaya gitti.
Ha.
<laughs> Babaannem dişini taktı geldi.
Git öyle filan deme oğlum.
<laughs>
Hadi babaanne söyle bari. Hadi bir tane söyle. Kalemim gümüşü söyle.
Hadi.
Ne diyeyim ki ben hep
Ben seni seviyordum ama
Evet.
Ha.
Söyleyeceksin şimdi.
demir kapı sürgülü, minderler dürgülü. Benim beyimi sorarsın Afyon'un bülbülü.
Oo!
Oo, dede sıra sende şimdi.
<laughs> Süpermiş.
Dede sende sıra. Hanıma söyle bak.
yok çok mu da o bir şeyde.
Çoğu hakikaten bilmiyorum. Öyle
Evet.
Sen söyle dede, bunun altında mı kalacaksın?
aklıma gelmiyor.
Ne güzel söyledin.
Altında kalma dede. Bir de sen söyle.
Ben bilmem, ben bilmem.
Şarkı söyle.
Babaanne bir tane daha söyle o zaman.
Şarkı söyle.
Ne diyeyim ki?
Olsun olsun.
Gümüş, altın, gümüş neydi?
Sesim yok tutuyor.
Kalemim gümüş.
Dede söylesin dede. Dede söylesin onu.
Evet.
Sen söyle.
Dede şarkı söyle.
Kalemim gümüş veya da bir şeyler söyle.
Ben bilmiyorum, bu biliyor öyle, öyle aklıma gelen kalem görüşürüz diye.
Şarkı söyle, şarkı.
Hanıma
Şarkı söyle.
Mektup yazacaktım ama neydi lan dayına mektup yazardın da işte.
şarkı söyle dede.
Vallahi bilmiyorum, onu diyorum işte.
Evet.
Dede
Şarkı söyle dede.
Evet.
Şarkı.
Şarkı söyle diye söyle kardeşim.
Yok sesim
kadifeden kesesle bilmem.
Tuti mucize-i guyem.
Cümbüş
hiç yok hiç.
Ne desem laf değil.
çalan adam şarkı değil mi?
Yani.
Hayır hiç bilemiyorum, şey söyleyemiyorum.
Adam gidiyor, onu
Sesim veriyor.
Evet.
diyor.
Şu an nefesim daralıyor.
O zaman
Nefesim daralıyor onun için.
eskilerden bir şeyler anlat.
İşte anlatamıyorum da şey, nefesim sıkışıyor yani.
Ne Yeter canım yorulma.
Aşkı rahat edemiyorum.
O zaman da babaannem anlatacak.
Şöyle bir tane daha mani söyle.
Ben bak bilemeyim. Dur, aklıma gelse belki.
Babaannem de sıra.
Sıra bende ama bilemeyim.
Anlatacaksın galiba, ben anlamam.
Bir taş attım çarşıya. O da vardı karşıya. Şimdiki kızlar bir çanak turşuya.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Bir taş attım tekkiye. O da vardı Mekke'ye. Şimdiki kızlar bir dilim ekmeğe.
Neymiş bunlar ya?
Bunlar eski zaman.
Ne demek oluyor?
Eski zamanın şarkısı.
Yok.
Sen bana deyin, ben de sana deyin. Şöyle karşılıklı derdik.
Ha, atışıyorsunuz.
Düğünlerde ha.
Düğünlerde tekerleme yani söyleme.
Düğünlerde gece kına yakıldı mı ne böyle derlerdi.
Evet. Tamam mı? Bitti mi diyorsunuz?
Bitti.
Evet Arzu şimdi sen söyle.
Bitti tabii. Bir de aklımıza geldiği zaman olsa her şey gelir.
Evet Arzu şarkı söylesin o zaman. Arzu da.
Çok kötü, çok kötü.
Şöyle.
<laughs> Çok biliyor mu yok ben?
Evet. Fındık fıstık diyeceksin Arzu'cum.
<laughs>
Babama mektup yazdım.
Evet.
Zeytin yaprağını dökmez. Aradan muhabbet kalkmaz.
Babaanne açıldı.
Senin bize ettiğini diyarı gavur etmez dediydim. Babama.
<laughs>
O da bir ağırına gitmiş. Hadi isteyin çocuklarımı diyerek. Bizi istedi oraya ninem Mehmet.
Nereye?
Karabük'e.
He.
O zaman öyle yana vardı. Madem <laughs> böyleymiş ben de sizi istiyorum dedim. Ninem Mehmet.
Üvey anaya mı gideceksin?
Öğrenmeye gidecektik.
Ee.
Dedi öğrenin eline filan vermem ben çocuklarımı dedi.
Boş ver ne edeceksin üvey ana. Döver eder.
Onun için vermedi zaten.
Gayır gayrı. Diğer çocuklarından gayır.
Ama ya o da pek iyiymişler. Öyle.
Diğer çocuklarından gayırıyor mu? Diğer çocuğu var değil mi başka?
Üç tane daha var.
He, üvey kardeş oluyor senin.
Övey kardeşe del olurlar yazık. Övey değil, baba bir.
Övey kardeş değil, has kardeş.
Baba bir.
Baba bir, ana farklı.
Tabii, tabii.
Ana ayrı.
Has kardeş yani.
Daha yeni telefon açtılar. Her zaman açarlar.
Eğer anne baba ayrı olursa o zaman övey olur.
Öyle mi? İkisi de ayrı olursa diyorsun öyle mi?
Baba ayrı olursa. Anne bir de baba ayrı olursa övey kardeş olur. Ama baba bir olursa hepsi de has kardeş olur. Ben Karabük'tekiler has kardeşim yani.
Ya kardeş.
Evet, onlardan bahset. Eskilerden bahset. Bu benden bahset. Dayından bahset.
Niye ne bileyim nasıl
Kim?
Karabük'e giderdik, gel olurdu bayağı babası.
tabii.
Hangi babası?
Bayağı babam biz giderdik karım.
Ha. Niye gover gitti sen?
Buraya geldi Ahmet bilir. O ben bilir.
Bilir mi?
Ha o gezmeye götürüyordu.
Buraya geldi.
Çarşıya falan götürüyordu. Elinden yapışıyordu. Çarşıya götürdü babası.
Sen biliyor musun?
Tabii buraya geldiler. Evlendikten sonra.
Ha.
Her
Evlendin mi? Yok muydu ev şeyde? Düğünde?
Düğünde yoktu. Dayım gelmedi.
Seni. Niye?
Gelmedi.
Allah Allah.
Üzülmemedi.
Evlendikten sonra gittik. Her sene giderdik yani, her sene giderdik.
Evlendikten sonra Güngör Halil'in kucağımızdayken bir tane çocuklu gittik.
Bunlar benim resim.
İstasyona vardık. Amanın herkes geziyor, gidiyor, geziyor, gidiyor. Babamı bulamadık, bilemedik kim olduğu, baba olduğunu bilemedik.
Kartpostalları güzel.
Daha ilk gidiyoruz. Hiç ne o bizi biliyor, ne biz onu
Görmedi miydin? Niye?
Güzel.
biliyoruz. Hiç.
Kaç yaşında sen ondan ayrıldın?
Kağıtlar güzel.
Fotoğrafı güzel çekin.
Ben bilmiyorum ki ne. Çocuğu kaybolmuş gitmiş.
Ha.
Ondan sonra istasyona vardık, indik trenden. Bakınıyoruz, ne babam bizi biliyor, ne biz onu biliyoruz. Ben dedene dedim, bak şu herife bir git bir dedim, o babama benziyor dedim.
Seni bekliyor orada değil mi?
Bu da nereden de dedi gider elin herifine. Sen bir git dedim, bu babam dedim. O da hakikat babammış.
<laughs>
İşte
Şuraya oturuyor.
Tabii.
kan çekti herhal, kan çekti herhal.
Kan çekti.
Hemen vardı dedim, ona şey dedi, hemen ikisi geldiler, araba tuttular doğru eve. Aman ben ona bir şeyler devirdim, vay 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 vay.
Nettin.
Burnundan geldim bayağı, her şey dedim. Nineyle gittik, nineyin de vardı.
Niye terk ettin, geldin, niye ettin bilmem.
Nineyin bana sus kız, dedim ayıp olur. Diyeceğim bayağı dedim.
Dövedin.
Dövecek tabii.
Dövmekten beter ettin ha.
Vallahi beter ettim. O da bana hiç seslenmedi. Ağlıyor, ağlıyordu. Ben ağlıyorum, o ağlıyor, ben ağlıyorum. Öyle zor ayrıldık yine. Ondan sonra tekrar bir daha iki üç kere daha gittik. Çocuklar küçükken.
Ha.
Babası büyüttü 6 yaşında mıymış
Ondan sonra öldü.
Ha.
işte.
Babaanne mi büyütmüş yoksa anneanne mi?
Barıştıydın değil mi?
Barıştım tabii, çoktan barıştım. O buraya geldi, iki kere geldi yapayım.
Onun babası.
Ama babasının
Ha iyi.
Gel.
annesi mi büyütmüş yoksa
Barışmış şekilde öldü değil mi?
Barışmış şekilde öldü.
annesinin annesi mi büyütmüş?
Benim annemle annesi.
Sevmiyorum diyorsun sen babamı. Goz baba diyorsun.
Anlamadım.
Korkma derin de.
Babaanneyi kim büyüttü?
Bir, öldükten sonra 2 gün ölüsü kaldı.
Babaannesi yok ki.
Niye?
Biz buradan varınca önüne kaldırdılar.
Bizim babaanne ya, bu babaanneyi kim büyüttü babası gittikten sonra?
İşe gelme, bizim buradan hava gitmeyince ölüyü soyamadılar bile.
Ha, şeysi, ninesi.
O ninesi babası,
Anneannesi.
Babam
anneanne.
Anneannesi.
soyamadılar babamı.
Niye?
Ayakkabılarını filan çıkarmamışlar.
Dayısı.
Biz ver asker çocuğuyum ya ben.
Anneannesi, dayısı büyüttü.
Ha.
Hı.
Onun için oradan onu kaldıramadılar. Ayakkabıları filan çıkmamış, içinde şişmiş.
Niye çıkarmamışlar ki?
2 gün durunca bizi beklediler.
Senden ne alakası var? Ölmüş galiba.
Ya niye kaldırdınız ya cebinde parası varsa ya bir şeysi varsa diye soyarlar diye.
Ayakkabıyla ne alakası var?
Hiç soymamışlar, öyle duruyor işte.
Allah.
Ondan sonra deden gitti öyle kışıdı ki Allah her taraf çatır çatır. Deden gitti orada ölüyü kaldırdılar geldi. Biz varmayınca kaldıramamışlar bile.
Ha. Sen görmedin mi? Orada değil mi şimdi mezarı?
O Karabük'te.
Adı ne?
Ali Ayşe.
Ali Ayşakar.
Ayşe Ayşe.
Den de Ali koyaydınız madem çocukların birine. Ahmet'in Ali koyaydınız. Coşkun'un etsiniz.
Coşkun kurduk.
Ali koyaydınız tamamdı işte.
Kendi oğlu var Ali.
Var mı?
Var.
Ha iyi.
Benim kardeşim Ali.
Kendi oğlu var hadi.
Ha. Sen de Aynur var değil mi?
Aynur, Ali, Yılnur.
Aynur Ali Yılnur.
Ayşe, Aynur, Yılnur, Ali. Dört taneyiz.
İyi. Tamam. Bitiriyoruz. Şöyle bir çekim yapıyoruz.
Dört kardeşler.
Beni dayımla anneannem büyüttü.
Hmm.
Vermedi babama.
Tek bir çocuk sen miydin?
Bir çocuk buradaydım. Ya ablam da vardı, ablam da vardı.
O diğerleri üvey.
Nuriye'nin anası 10 milyon para yollardı.
Ha.